Baba.
Kızım. Nasılsın?
İyi değilim baba. Çıkacağım artık buradan.
Daha değil kızım.
Baba anlaştık seninle. Neyse söyleyeceğim dedin. Saklamayacağım dedin.
Bak kızım üşümüşsün. Bir şeyler getirteyim ben sana.
Bir şeye getirtme baba bana. Bana bir şey getirtme baba. Beni götür. Beni götür buradan. Duramıyorum ben artık. Bitti gitti. Tamam ben hazırım. Hadi. Hadi gidelim.
Kızım, kızım. Şüphelenmişler yaşadığından.
Kim o baba? Anlatsana bana. Biri senin hayatını tehdit etse sen bilmek istemez misin? Bilmek hakkın olmaz mı? Kim o baba? Bu hikayelerin hepsini okudum. Artık bana kendi hikayeni anlatmanın zamanı gelmedi mi?
Kızım, anlatırsam senin için çok tehlikeli olur.
Baba, daha tehlikesi mi var bu işin? Dibindeyiz zaten. Ramiz Karaeski'nin kızı mıyım ben?
Evet. Öylesin kızım.
O zaman öyle davran artık bana.
Bak kızım. Bundan 40 sene önceydi. Haydarpaşa Garı'nda indim. Önümde masmavi bir deniz. İstanbul dedim. İstanbul, seni fethetmeye geldim. En yüksek tepesine çıkacağım İstanbul'un. Sırtında bir çanta. Girdim İstanbul'a. Bir batakhaneye giremezsin dediler. Girdim. Oturacağım dedim. Oturamazsın dediler. Oturdum. Barbut oynuyorlardı. Oynayacağım dedim. Oynayamazsın dediler. Oynadım. Baktım, beğendim. Burası benim olacak dedim. Olmaz dediler.
Oldu.
Oldu. Sonra bir gün gene kumar vardı, barbut. Delikanlılar vardı. Birden bir arbede çıktı. Silahlar patladı. Gençlerden biri yaralandı. Hastaneye götüremezdim. Aldım eve götürdüm. Yarasını onardım. İnce, temiz yüzlü bir çocuk. Adın ne dedim? Kenan dedi. Ben burada kalacağım dedi. Kalamazsın dedim. Kaldı.
O mu?
O.